Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. X R P'nin bir virgül yetmiş bir ve bir virgül elli beş dolar seviyelerinde olması, tüm düzeltme dalgasını sonlandırma ihtimali, işte nedeni. X R P, piyasa analisti CasiTrades'in Elliott Wave yapısını takip etmesiyle birlikte kritik bir desteğe yaklaşıyor ve düzeltici Wave iki kurulumunu tamamlayabilecek önemli seviyeleri ortaya çıkarıyor. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. X R P son günlerde artan oynaklık yaşadı ve aşağı yönlü bir eğilim piyasa duyarlılığını şekillendirdi. dokuz Nisan itibarıyla X R P, son yirmi dört saatte kayda değer bir yüzde üç virgül iki kaybı yansıtarak bir virgül seksen iki dolardan işlem görüyor. yedi günlük bir dönemde fiyat yüzde on iki virgül sekiz düşerken, on dört günlük performans yüzde yirmi altı, üçlük daha keskin bir düzeltme gösteriyor. Bu kısa vadeli baskıya rağmen, token son bir yılda yüzde yüz doksan üç virgül altı değer kazandı ve bu da analistleri daha fazla kaybı veya güçlü bir geri dönüşü işaret edebilecek önemli teknik seviyeleri incelemeye yöneltti. Altın oran destekleri ve gözlemlenen dalga yapısı. X'te teknik analist olan CasiTrades, son zamanlardaki aşağı yönlü dalgayı izliyor. Analizine göre X R P tam olarak alt dalga iki hedefine yanıt verdi ve bir virgül elli beş dolara yakın sıfır virgül altı yüz on sekiz Fibonacci desteğinden sıçradı. Bu seviye, devam eden düzeltici dalga iki yapısında kritik bir alanı işaret ediyor. Bu reddin ardından, fiyat alt dalga üç e giriyor olabilir, bu da yakın vadede daha fazla aşağı yönlü hareket olduğunu gösteriyor. Şu anda bir virgül seksen bir dolar önemli bir eşik. Bu seviyenin altına bir düşüş, düzeltmenin son ayağına doğru ilerlemenin göstergesi olacaktır. Aşağı yönlü hareket devam ederse, analist bir virgül yetmiş bir doların potansiyel olarak bir virgül elli beş dolardaki altın oran bölgesine ulaşmadan önce kısa vadeli bir duraklama görevi görmesini bekliyor. CasiTrades, bu düzeltme yapısının tamamlanmasının önemli bir yukarı yönlü kırılma için zemin hazırlayabileceğini vurguladı. Analist ayrıca bir dönüşün daha fazla teyidi olarak olası boğa sapması için göreceli güç endeksini R S I izliyor. X R P için dört virgül elli dolarlık minimum tahmini. CasiTrades'in görünümüne paralel olarak bir diğer analist Doktor Cat, X R P için daha uzun vadeli bir hedef sürdürüyor. Analist, Bitcoin'in mevcut boğa koşusunun yeni zirvelere ulaşamadığı bir senaryoda bile dört virgül elli dolarlık bir minimum fiyat öngörüyor. Doktor Cat bu hedefi önceki düşüşten gelen bin altı yüz on sekiz Fibonacci uzantısına dayandırıyor. Ancak, analizi X R P'nin iki günlük grafikte bir nokta altmış dokuz doların altında kapanması durumunda promeksiyonun yeniden değerlendirilmesi gerekebileceğini gösteriyor.
Son kayıplara rağmen, Doktor Cat mevcut düşüşün dibi işaret etme olasılığının yüzde elli olduğunu tahmin ediyor. Bu varsayım, destek seviyelerine yakın fiyat davranışı ve teknik göstergeler tarafından desteklenen daha geniş bir toparlanma beklentisine katkıda bulunuyor. X R P potansiyel çıkış yolunda. Analize ek olarak, piyasa uzmanı Egrag bir sonraki büyük hareketi şekillendirebilecek bir dizi direnç seviyesi özetledi. Analist, yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamaya uyan ilk önemli seviye olarak iki virgül yirmi dört doları vurguluyor. Bu seviyenin üzerinde bir kapanış erken yükseliş momentumunu gösterebilir. İzlenecek ek seviyeler arasında iki virgül otuz dolar, iki virgül kırk yedi dolar ve iki virgül yetmiş dolar yer alıyor. Her biri kritik Fibonacci geri çekilme noktalarına karşılık geliyor. Egrag'ın yol haritasına göre, özellikle iki virgül yetmiş dolar direncinin aşılması daha güçlü bir yukarı yönlü rallinin başlangıcını işaret ediyor olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.